Selamünaleyküm arkadaşlar. 25 Aralık 2023 Pazartesi günündeyiz. Şu an Sokulu'ya geldik arkadaşlar çay içmeye. Çayımızı demledik ve şu an çay içiyoruz. Hava açmaya başladı arkadaşlar. Sokulu'nun bura tabi fazlasıyla kayalık arkadaşlar. İlyas abi, Bekir abi, Ramazan amcam, ben. Ramazan da oduna gitmişti. Bir yük götürdü. Şu an geliyorlar. Evet, Rusya'dan kaçan Emre. Evet, Rusya'dan kaçmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ramazan amca, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Bekir abi.
Efendim.
Bak hele.
Bakayım bakayım ben.
Hayır, göremeyim seni.
Yandan bakayım bak.
Ha, yandan bakıyorsun.
Yandan çarpı.
Ağam. İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol ağam. Sen iyi ol, biz de iyiyiz Allah'ın izniyle.
Misafir çok geliyor ama bir tane de içelim.
Evet arkadaşlar, Karademlik'te gördüğünüz gibi çayımızı yaptık. Demledik. Şimdi de içiyoruz.
Baltayı da vurma.
Oh. Çay içmek isteyen buyursun arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.